Ya kusura bakmayın, şuraya oturma şansım var mı acaba? Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim, direkt ben konuya gireceğim. Hiç öyle uzatmaya falan gerek yok. Canım sıkılıyor biraz. Sabah evden çıkarken bulaşıkları yıkamadım diye annem terlikle kovaladı.
Ne?
<laughs> Vallahi terlikle kovaladı. O yüzden işte eve gidemiyorum. Dedi ki eve gelme bugün dedi. Sesini duyayım, bir değişiklik olsun dedim.
Sesimi duyacağım.
He, sesini duyayım dedim.
E, iyi.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de arkadaşımı bekliyorum.
Ya benim canım sıkılıyor. Yalnızlıktan çok sıkıldım. Öyle birlikte bir şeyler yapsak, şey yapsak öyle ta- takılsak, bir yerlere gitsek falan.
Ne yapalım?
Canım sıkılıyor ya.
Nereye gidelim?
Nereye gitmek istersin? Senin aklında bir şey var mı?
Vallahi yok.
Sen ne yapıyorsun? Müsait misin?
Müsait müsait.
Bir planın yok yani.
Yok yok.
E tek başına ne yapıyorsun orada?
Oturuyorum işte, arkadaşım gelecek.
Kanka ayağı mı?
Hı hı. Ya yakın arkadaşım ya.
Ya şey diyeceğim, o çağırmasan onu birlikte takılsak, yani bir şeyler yapsak.
Yani çoktan çağırdım.
Şey, ekemez misin onu?
Yani ekerim.
Canım sıkılıyordu biraz, dedim yanına geleyim.
Hı hı.
Sesini duyayım dedim.
Hı hı. Senin sesini duymakla ilgili ne sorunun var ya? İlk tanıştığın insanlar öyle denmez.
Ben şey böyle, e, beni biraz ses tonları dikkatimi çekiyor da.
İyi. Adın neydi bu arada ya?
Yani yeni tanışmış olabiliriz de ismimi de unutmuş olamazsın ya.
Sormuş muydum ya?
Doğukan.
Ha.
Akşama ev var mı?
Ne?
Akşama ev var mı?
Akşama ev var mı?
<laughs> Yani şey, ya beni de yanlış anlama da yani şey, annem de terlikle kovalayınca dışarı,
<laughs> Ya senin annen seni niye terlikle kovaladı? Kaç yaşında adamsın?
annelerin gözünde hep çocuğuz yani, görüyor musun?
Evet.
Yaşımı biliyor musun sen benim?
yirmi beş, altı, yedi falan.
Yaşım daha küçük yani, yaşlı mı göstereyim? Bu bir ara şey, on sekiz yaşındayım.
Kaç yaşındasın? Hadi.
Evet.
Ha, ben de yirmi üç yaşındayım.
Yani bir ara şey, bu erotik shop'tan ürünler kullanıyordum. O yüzden böyle biraz e, <laughs> yani biraz o yanma yapıyor biliyor musun? Yani etki yapıyor. O yüzden böyle sakallar falan, kaş, kaşlar falan böyle araları çıkıyordu. Kaş aralarını aldım, sakallar kaldı öyle.
Ha.
O yüzden biraz büyük gösteriyor olabilirim.
Sen niye hiç gözüme bakmıyorsun ya?
Ya ben biraz böyle heyecanlı bir tipim biliyor musun?
Ha, e gidelim hadi bir yere.
Sen niye güldün bana öyle?
Komik geldi.
E, akşam ev var mı dedim, hiç cevap vermedin.
Var var.
Vallahi yemin et.
Ha, valla.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Vallahi var ya, yemin ederim cennetten mi düştüm buraya ya? Vallahi ilk böyle aramışım. Se- yani aradım buldum seni ya.
Evet ya.
Yemin ederim.
Evet ya.
Ya ben senin ismini unuttum ya. Yeni tanıştık ama.
Selin.
Ee, ama bir şey söylemem lazım sana. Eski kız arkadaşımla böyle barışalım barışalım dedi. Öyle tamamen vefa borcundan yani ben onunla barıştım, tamam mı?
Hı.
Ama yani şey, öyle aramız limon, ona karşı da bir şey fazla hissetmiyorum ama şimdilik ikinci sevgilim olur musun? Senden rica etsem. Beni anlamanı istiyorum çünkü ondan da kurtulamıyorum. Bir zamanlar ona olan vefa borcumdan dolayı.
Anladım da ben senin ikinci sevgilin olurum da sen benim beşincisi olursun ya. Ben hızlıyım biraz.
Ne diyorsun ya? Harbi mi diyorsun?
Evet bak birinci sevgilim arıyor ha. Yok bu üçüncü mü? Üçüncü bu ya. Üçüncü bu.
Sıkın, sıkıntı mısın biraz? Sıkıntılı bir arkadaş mısın?
Bipolarım ben ya. Teşhisliyim yani. Kendimi iyileştirmek için psikoloji yazdım olmadı.
Korkmalı mıyım?
Yani öyle arada.
Allah Allah.
Ha.
Şimdi seninle ilk tanıştığımızda söyleyecektim ama söyleyemedim. Po- portakallar çok iyi duruyor.
İlk tanıştık zaten şimdi. Portakal?
Port He?
Hangi portakal? Hangi portakal?
Alo. Yok yok. Yanımda kimse yok.
Ne?
Hayır hayır. Aldatmıyorum. Ne aldatması ya? Alo. Simay. Lan Simay.
Selin Selin.
Sana demiyorum, telefondaki arkadaşımı.
<laughs> Ne?
Ya
Ya ben yarım saattir kendi kendime mi konuşuyorum?
hanımefendi Allah aşkına yaptığınızı beğendiniz mi ya?
Ne yaptım oğlum ya?
Bir tane kızla tanışmıştım yeni.
Ee?
Bunun babası da portakal, sebze, meyve halinde şey yapıyor.
Ee?
Orada işte kasalar duruyordu. İki tane alacaktım. Ayıp olur diye istemedim işte.
Hı.
Ondan bahsettim. Buluşalım falan filan. İşte bizimkiler evden kovdu beni.
Hı.
Sen benimle mi konuşuyordun?
Sen sağır mısın?
Hayır, benimle telefon... Te ben...
Yarım saat. E kulağın boş ya.
Hayır, kulağım boştu, ben telefonla konuştuğunu falan zannettim.
Allah, sen ne konuşuyordun iki saat? E, dediklerimin aynısına cevap veriyor.
Hayır, aynısına cevap verme... Yo. Arkadaşımla konuşuyordum.
Tamam ya, sana iyi günler yani.
Ama bir dakika, nereye gidiyorsun?
Deli misin?
K- kızdan ayırdın beni.
Ben ne mi ayıracağım ya?
Daha yeni tanışmıştık zaten.
E tamam o zaman siktir et zaten. Yeni tanışmışsın zaten.
Niye?
Yenisini bulursun.
Bir dakika, gidiyor mu?
Ha?
Kızla aramı bozdun.
Ben bozmadım ya.
Bir dakika, nereye gidiyorsun? Bir dakika, bir dur, bir, bir şey dinle ya.
Üşüdüm ya. Ya sen deli misin?
Tamam tamam.
Yarım saattir benimle konuşuyorsun.
Hayır.
Beni sinirlendirme şimdi.
Hayır tamam, yok sinirlenme.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim. E şimdi ben tek kaldım. Annem evden kovdu, işe gidecektim. İş, kızla buluşacağım diye yüz seksen lira yövmeye dayandı.
Ee, ben sana veririm yüz seksen lira.
Kafeye mafeye. Allah Allah.
Ha.
Kafeye gitmeyelim mi?
De.
Vallahi bunu bir şekilde te telafi ederiz ya. He? Harbi mi?
Yani ha.
Öyle borcunu öde bana.
Ne borcu ya?
Aramı bozdun.
<laughs> Ya salak mısın kardeşim, Kadıköy'ün ortasında.
Kardeşim deme, lazım olur.
Kız mı yok ya?
Kardeşim niye diyorsun? Lazım olur.
Abimsin o zaman ya.
Ne diyorsun ya? Harbi mi?
Ne diyeyim? Kral.
Aşkım de.
Reis.
<laughs> Tamam.
Bebeğim hadi.
Sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Arkadaşımı bekliyorum ya işte. E iki saattir anlatıyorum ya.
Bir şey diyeceğim, ben kıza ekeceğim falan diyordum sen. Ya kusura bakma, rahatsız ediyorum da şuraya oturabilir miyim? Oradaki bankın üstü pis de.
Tabii.
Tamam, çok sağ ol. Ya şu akşama kadar şu telefon var ya, elinden düşmüyor ha. Akşama kadar elinde o telefon. Kafanı gömüyorsun. Sana diyorum bu arada.
Bana mı diyorsun?
He, sana diyorum, senden başka biri mi var burada? Telefonu al, almışsın, gömülmüşsün öyle. yirmi dört saat elinden düşmüyor ya. Böyle kendinden soğutuyorsun biraz, söyleyeyim ha.
Ne alaka ya?
Bu arada bir sesini duymak istedim öyle. O yüzden böyle konuşmak istedim. Ne oldu, sen niye böyle bir sanki gerildin ya? Gerginsin sanki.
Hayır, iki dakika izin verdik şuraya otur diye.
Konuşmak isteyen bir insan nasıl konuşabilir? Sohbet muhabbet edebilir? Dumanla mı haberleşeceğim?
İyi de düzgün bir şekilde konuşabilirdin yani.
E nasıl konuşma, nasıl konuşayım mesela seninle?
Allah Allah, çattık.
İşin yoksa bir şeyler içelim diyecektim açıkçası. Ben biraz açık sözlüyüm, kusura bakma, böyle tak diye söylerim yani, biliyor musun?
Yok sağ ol, işim var.
Nasıl ya?
Bayağı işim var yani.
Ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Öyle arkadaşımı bekliyorum.
Kimle aldatıyorsun beni?
Ya arkadaşımla, Allah Allah ya.
Bir şey diyeceğim, sen beni beğenmedin mi?
Yani bakmadım bile diyelim.
Bir saattir beni kesiyorsun.
Nasıl bakıyorsun ya? Bak şuradaki bank boşaldı, git oraya otur.
Şimdi biz seninle tanışamayacak mıyız?
Maalesef.
Niye?
Maalesef.
Ben ne zaman evleneceğim ya? Benim Evlenmem lazım biliyor musun? Şimdi, şimdi babaannem de artık mürvetini göreyim diyor.
İnşallah evlenirsin.
Öyle şey beni işte eve sokmuyor. Diyor ki işte git birini bul getir diyor. A- aslında seni babaannemin yanına götürebilirim.
Sen akşama kadar böyle saçma sapan konuşacak mısın?
Yo niye? Evlenmek benim de hakkım. Ben de evlenmek istiyorum.
Ya git evlen o zaman.
E, senden hoşlandım. Nasıl olacak?
Ben hoşlanmadım senden.
Zamanla sen de seversin. He?
Hey ne zannediyorsun? Parkın ortasında bankın, bankta yanıma geldin. Sonra evleneceğiz mi yani?
İstersen evleniriz. Annengile de bakarım. Yani bir ev tutarız. Söylemeyi unuttum, ben Karslıyım. Aşiret paket. Pasat. Pasatım var benim. Sevmez misin? Gidip bir kahve içebiliriz bence.
Yok sağ ol, sağ ol.
Sonra bak gelip kahve içmiyorsunuz. Biz de gidiyoruz sonra halamızın teyzemizin çocuklarıyla evleniyoruz. Hep akraba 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 yeter ya. Nereye kadar ya? Aşiret düğünü sevmez misin?
Ne?
Yani e ne gülüyorsun ya? Allah Allah. Bence sen de ben, benden hoşlandın. Yok mu diyorsun? Olmaz mı diyorsun?
Yok olmaz.
O zaman sen artık benim için bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterisin. Sana karşı duvar ördüysem bana o tuğlaları sen verdin ha. Yani yanlış anlama da beni işte ne böyle doktorlar, savcılar, tiktokerlar istedi de ben gitmedim. Anladın mı?
Tamam bir daha görüşmemek üzere.
E o zaman ben kapatıyorum. Kapatıyorum. İyi, yapacak bir şey yok. Alo.
Sen telefonla mı konuşuyordun?
Efendim?
Telefonla mı konuşuyordun?
He, telefon şey bir tane kızla tanışmıştım da onunla konu siz bir şeyler bir şey mi söylediniz anlamadım.
Kusura, kusura bakma. E, yok yok.
Telefonla konuşuyordum ama ben telefonla falan konuştuğunuzu zannettim.
Yok yok. Hiçbir şey söylemedim pardon.
Siz benden mi hoşlandınız?
Yok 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 öyle bir şey yok.
Ha, ha yok ben de benden hoşlandınız falan zannettim. Sıkıntı yok yani, hoşlandıysanız tanışabiliriz.
E, yok teşekkürler.
He. Ne zannettin ben anlamadım tam olarak.
Ya ben bana bir şeyler söylüyorsun zannettim de.
He, he.
Kulaklıkla konuşuyormuş.
Beni be- beğenmedin mi sen? Öyle bir duydum sanki.
E, yok yok yok. Yok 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 öyle bir şey yok.
Beni mi beğenmedin? Yok diyor hala. Be- beni beğenmedin.
Yok yok.
Sağlık olsun. Burada açık sözlüsün ha. Ne, kalp, şu an nasıl kalbimi kırdığının farkında değilsin. Ağlayabilirim şu an. İsim neydi bu arada?
Hazal.
Hazal. Tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum.
Ne yap? Elim buz gibi. Niye?
Soğuk hava.
<laughs> İstersen şurada bir kafe var. Orada bir oralet ısmarlayayım sana, gel.
Yok teşekkür ederim.
Oralet. He?
Yok.
Ama salep.
Yok sağ ol.
Kız beni beğenmedi. Beğenmedi de işte evlilik düşünmüyormuş. O yüzden.
Yani biraz erken olmuş sanki.
Ya babaannem evlenmemi istiyor biliyor musun? Artık mür- mürüvvetimi görmek istiyor. İşte o beni de eve sokmuyor. Diyor ki evlene kadar gelme diyor.